Selamünaleyküm. Evet, gündem yoğun. Savaş etrafımızda. Bize de gelme durumu var mı? Var. Düşman öyle söylüyor yani. Düşmanın söylemi, hedefi buralar. Savaş var. Savaşa karşı ne yapmalı? Nasıl muhafaza olunmalı? Niye bu haldeyiz? Niye coğrafyamızda zulüm devam ediyor? Hala neden kafir kazanıyor? Yani bu soruları insan soruyor kendine. Mesela bazıları çıkmışlar şey diyorlar. Hoca görünümlüler. Yahudileri öven tarzda. İşte şunlar şöyle, şuna önem verdiler, şöyle oldular, şu eğitime şöyle oldular. Geçen bir video düştü önüme Muaz abi. 5-10 yaşındaki çocuklarına soru soruyorlar işte. Ne olacaksınız, ne yapacaksınız? Onları köle yapacağız. Onları görünce kafalarını kopartmak istiyorum.
אז מה יקרה עם המסגד? יישבר? ומה קורה כשאתם רואים ילד ערבי? מה אתם מרגישים? זעם?
Hiç de öyle sandığınız gibi fen matematik işlemiyorlar yani. Çocuklarını bu bilinçle büyütüyorlar. Ama bizim özentilerimiz onları yok çok bilimsel, çok fen diye bakıyorlar. Öyle değil. İdealist yetiştiriyorlar baştan beri. Yani bizim çocuklar da tabular ve safsatalarla yanlış bir eğitime tabi tutuluyor. Bu bilinç hiçbir zaman oturmuyor çocuklarda. Yani insan diyorum ya böyle düşünüyorum hani ne yapacağız, ne edeceğiz bakınca duruma. Ahval ne olacak? Baktım uhuvvet eksikliği var. Bunu da kendimde gördüm Azat abi. Feyza mesela cuma benim için zor bir ibadettir. Caminin sıkışıklığı, insanların nezaketsizliği falan filan derken ben zorlanıyorum cuma ibadetinde. Ama cumada yaşadığım ve sinir olduğum bir şeyi ben burada yaşadım. Yakaza'da yaşadım. Baktım işte o kadar sinir olmuyorum. Mesela hepiniz yaşamışsınızdır mesela bazıları böyle elini böyle açar. Yani cumada zaten saflar çok sağ ama böyle secdeye gidiyor. Yanında böyle sen ezilip bükülüyorsun falan. Ben çok sinirim bozuyor Zeyfe abi. Bir gün burada biri yaptı bana onu. Burada namaz kılıyoruz. Hiç sinirlenmedim. Çünkü uhuvvetim var o adamla. Hiç koymuyor onu yaptı. Ama yabancı yani sözde yabancı. Yani Müslüman kardeşim de beraber namaz kılıyoruz. Aynı secdeye baş koyuyoruz. Kabe'ye yönelmişiz. Ya elini niye açtı diye sinir oluyorum ben. Olmamam lazım. Demek ki dedim bende bir uhuvvet eksikliği var. Ben onu hakiki kardeşim gibi göremiyorum. Ya da bazısı hani kendini rahat secde etsin diye önünde mesafe bırakır. Senin alanını işgal eder. O çizginin bir adım gerisinde safa durur falan sinirlenir. Ya aslında sinirlenmem lazım. Çoğu bilinçli değil. Belki ben de o aynı şeyleri millete yapıyorum. Ama uhuvvet sorunum olduğundan dolayı o tür hareketler, o tür insanlar beni sinirlendiriyor. Ama aynı şeyleri kardeşim yaptığı zaman, arkadaşım yaptığı zaman sinirlenmiyorum. Aa işte tam da uhuvvet sorunu bu. Demek ki bak enfüsi eksiklik var Muaz abi. Şimdi bu ders yapıyoruz. Bir şeyler anlatacağım, bir şeylere kızacağım, bir şeyleri öveceğim. Övdüğüm şeylere aa bende var diyeceksiniz. Kızdığım şeyler aa şunda var diyeceksiniz. Biraz enfüsel eksiğimiz var. Yani o çuvaldızı biraz kendimize batırmıyoruz. Allah rızası için hani o kitap okurken, ders dinlerken, hutbe dinlerken ya biraz o çuvaldızı artık kendimize batırmamız lazım. Yani yoksa bir şeyler değişmiyor. Her gün daha kötüye gidiyor biraz.
Ya ben hakikaten bu bir şey dedi de ya bende var ya, benim bunu düzeltmem lazım diyebilmemiz lazım. Ancak öyle ilerleyebiliriz. Yoksa hep şu yaptı, hep şu dedi, hep şunu aslında kötü böyle diye diye olmaz. Yani bu ben merkezli hayatı biraz terk etmemiz lazım. Senin menfaatin, senin araban, senin evin, senin ideallerin. Ya yeter ben, ben, ben diyor ya, ne zaman doyacağız? Hani bizim yani ne zaman gerçekten o ihtiraslarımız bizi doyuracak? Hep istiyoruz, hep istiyoruz. Hiç komşumuzu, hiç kardeşimizi düşünmüyoruz. İşte burada bir uhuvvet sorunu var. Bugün de dersimiz uhuvvet üzerine olacak. Ama uhuvvetin farklı bir, yani Uhuvvet Risalesi'nin sonundan bir yer okuyacağım. Yani biliyorsunuz hani Üstad Uhuvvet Risalesi'nde ortak noktaları konuşur, düşmanlar dışarıda bunu konuşur. Hep böyle hani iyi noktada bir sürü ders verir böyle. Üçüncü telvi, şu bu falan diye. Birinci mebhas, beşinci vecih diye. Bazen iş yapmadığını gördüm. Bunları çok yaptık. Bunların projesini yaptık. Dedim olmuyor. Bu millet biraz asker. Tabiatında, doğasında, fıtratında bu milletin askerlik var. Hakikaten öyledir yani. Bizim toplum böyle adlandırılır yani. Literatürde de öyle geçer yani. Bu coğrafyanın Arabı, Kürdü, Türk'ü falan asker fıtratlı bir toplumdur. Bu noktada hani bunları harekete geçirecek şey gerçekten düşmandır. Madem birbirimize bakıp sevemiyoruz, düşmana bakıp sevmeliyiz dedim. Bir de bu dersi yapalım dedim Huzeyfe abi. Tamam, bir sürü gerçekten sevmemiz gereken milyon şey var birbirimizi. İşte bir gemiyi gark edemezsin, bir adamın onun sıfatından biri iyi olsa bile onu silemezsin falan filan. Biliyorsunuz hepiniz bu dersleri yaptık çoğunuz hani Risale-i okuyanlar. Bir de gerçekten bir düşman var kapıda. Bu düşmanın varlığı bile bizi birleştirmeli diye oradan bir yer okuyacağım abi. Üstad şöyle başlıyor. Ortadan başlıyoruz. Baştan almıyoruz. Uzun bir yer. Bir kısmını okuyacağım. Cayı teessüf bir haleti içtimai. Üzücü bir sosyal halet. Ve kalbi İslam'ı ağlatacak müthiş bir marazı hayatı içtimai. Yani İslam'ın kalbini ağlatacak bir sorun sosyal hayattaki. Neymiş bu? Harici düşmanların zuhur ve tahaccümünde dahili adavetleri unutmak ve bırakmak. Bu bir düsturdur. Dışarıdan bir saldırı geldiğinde içerideki düşmanlıklar unutulması lazımdır. Olan bir maslahat-ı içtimaiye, yani sosyal hayatın bir düsturudur bu. Bu olması gereken bir şeydir. En bedevi kavimler dahi takdir edip yaptıkları halde. En medeniyetten uzak, en vahşi kavimler bile bunu yapıyorlar. Dışarıdan bir saldırı geldiğinde içerideki düşmanlıklar unutuluyor. Doğru mudur? Doğrudur. Şimdi örnek üstad örneğini verecek zaten. Şu cemaat-i İslamiye hizmete dava edenler. Bu bedeviler değil. Bedeviler yapıyor. Bedevi değiliz, sözde medeniyiz. Bırak onu. İslam'a hizmeti dava etmişiz. Bırak yani normal insandan ayrılıyoruz. Bugün bu dersi dinlemeye karar vermişsen, buraya gelmişsen, bugün Bu hafta eline bir Kur'an-ı Kerim alıp açıp okumuşsan, Resulullah deyince, Ehl-i Beyt deyince kalbin sızlıyorsa sen de bu cemaattensin. İslam cemaatindensin. İslam cemaatine hizmeti dava edenlerdensin. Bunun bazı sorumlulukları var. Şu cemaat-i İslamiye hizmet dava edenlere ne olmuş ki? Yani bize ne olmuş ki abi Allah aşkına? Niye bu haldeyiz? Niye sürekli düşmanlıklar içerisindeyiz? Düşmanlık besliyoruz. Niye sürekli komşumuzu, kardeşimizi, İslam coğrafyasını tenkit edip tekfir ediyoruz? Yani niye yani? Hani ne olmuş bize? Birçok şey olmuş. Daha önce zaten bunları konuştuk. Televizyonu, medyası, eğitim sistemi, siyaseti. Evet, bunlar olmuş. Ama artık ayılalım. Düşman kapıda. Bak çoluk çocuğunuz var birçoğunuz. Eşleriniz var. Anneleriniz var. Düşman kapıda. Artık şu propagandalara, şu adavet içeren söylemlere, aile içi huzurunu kaçan şu televizyonları bırakmak gerekiyor. İhtiraslarımızdan artık doymamız gerekiyor. Abi yığıyoruz, yiyoruz, Huzeyfe abi biriktiriyoruz, biriktiriyoruz, biriktiriyoruz. İdeallerimiz var, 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 var. Ne oldu? Bizi bu hale getirmiş. Diyor yani, ne olmuş ki diyoruz. Bu olmuş işte. Mahvettiler bizi. Gençlerimizi, ailemizi, kadınlarımızı. Ne olmuş ki? Bu olmuş işte. Biri biri arkasında tahaccüm vaziyetini alan. Bir sıraya girmişler. Bizi yok etmek için sıraya girmişler. Hiç öyle deme gelseler bana dokunmayacaklar. Vallahi dokunacaklar. O çocuğa soruyorlar işte, eğitim yapan çocuğa ne yapacaksınız diyor bunlar. Köle yapacağız diyor. 10 yaşındaki bir çocukta bu bilinç nasıl olabilir? Bizimkiler ne yapıyor? YouTube'da geziyor. Onun çocuğuna bak nasıl yetiştiriyor. Bizim çocuk ne yapıyor? YouTube'da zehirleniyor. Sıraya girmişler. Tahaccüm vaziyeti, hücum vaziyetini alan hadsiz düşmanlar varken cüz'i adavetleri unutmayıp efendim, şu bana niye böyle yaptı, bana niye böyle dedi, şu niye şunun şuyu var, bana burada keşke böyle demeseydi. Yani ufak şeylerden bahsediyorum. Daha büyük düşmanlıklar da var aramızda da. Cüz'i adavetleri unutmayıp düşmanların hücumuna zemin hazır ediyorlar. Değil mi? Herkesin bildiği, hoşlandığınız da bir söz var. Neydi? Böl, parçala, yönet. Müslüman sözü değil bu. Onlar öyle yapar. Biz insanlara cihad ile imanı götürürüz. Müslümanların farkı odur. Böyle parçalamazlar. Onlara hayat standartlarını yükseltiriz. Endülüs ortadadır, Osmanlı ortadadır, Abbasi ortadadır. Böyledir. Onlar böyle parçalayıp yönet yaparlar. Ancak böyle zaten bize hükmedebiliyorlar. Düşmanların hücumuna zemin hazır ediyorlar. Şu hal bir sükuttur diyoruz. Bitmektir, tükenmektir. Bir vahşettir. Hayat-ı içtimai İslamiye'ye bir hıyanettir. Ufak bir şeydi görüyorsun değil mi? Komşuna sinirim var. Okulda sıra arkadaşına sinirim var. Bir milletsin, başka bir millete sinirin, öfken, ırkçılığın, adavetin var. Biliyor musun? Ne yapıyorsun biliyorsun bu ırkçılıkla, adavetle? Hıyanet yapıyorsun. Bir gün bir Türkiye bir şey olduğunda, bir haber çıktığında üstüne alınacaksın çünkü Müslümansın. Bir gün bir Kürt'e iftira attıklarında üstüne alınacaksın çünkü Müslümansın.
Bugün bir Arap'ın canı yandığında üstüne alacaksın, sanki kendi canın yanmış gibi bakacaksın. Çünkü Müslümansın. Bunu yapmasan sen İslamiyet'e hıyanet eden bir adamsın. Medar ibret bir hikaye diyor üstad. Yani Bedeviler bile bunu yapıyor. Bedevi aşiretlerden Hasenan aşiretinin birbirine düşman iki kabilesi varmış. Birbirinden belki 50 adamdan fazla öldürdükleri halde. Bu coğrafyada da var o tür aşiretler değil mi? Öldürdükleri böyle bir aşiret varmış. Birbirlerinden 50'den fazla adam öldürmüşler. Sipkan ve Haydaran aşireti gibi bir kabile karşılarına çıktığı vakit o iki düşman taife eski adaveti unutup omuz omuza verip o harici aşireti def edinceye kadar dahili adaveti hatırlarına getirmezlerdi. Aşiretler böyle koruyordu kendini. Bu 50 tane belki senin kardeşini öldürmüş, belki babanı öldürmüş. Belki çoluk çocuğunu öldürmüş ama karşıdan düşman geliyorken bak hiç hatırlarına bile getirmiyorlar. Çünkü ilk başta düşmanın def edilmesi lazım. Ha düşmanınız yok mu zannediyorsunuz? O kadar mı kör olduk? İşte ey müminler, ehli iman aşiretine karşı tecavüz vaziyetini almış ne kadar aşiret hükmünde düşmanlar olduğunu bilir misiniz? Bugün Siyonistler, evangelistler mi diyorlar Umut Hocam sen daha iyi bilirsin. Onlar, içimizdeki münafıklar yükleniyorlar. Yükleniyorlar. Düşmanlar bunlar. Düşmanlar. Ya ben ne biraz izleyin. Adamlar zaten diyorlar yani biz onları köle yapacağız. Köpek yapacağız. Topraklarını işgal edeceğiz. Bunu onlar diyor. Birbiri içindeki daireler gibi 100 daireden fazla vardır. Düşmanımız var. Düşman sahibiyiz. Öyledir. Bu böyledir. Gerçekten böyledir. Hani şu an çok güzel burada oturmuşuz, yiyoruz, içiyoruz. Bize psikolojikmen, maneviyaten, hayat içtimaiyece ne yaptıklarını şu an o düşmanların yaptığı sistemde yaşamak zorundayız zaten. Bu bile bize yeter. Sanki hiç esarette değilmişiz gibi davranıyoruz. Esaret içindeyiz toplum olarak. Maddi arzularımızın kölesi olmamış mıyız? Saçma sapan hedeflerimizin kölesi olmamış mıyız? Yarın sınava girecekler. Nasıl bir sistem sizi yok etti ya? Mahvetti ya. Bunlar ne yani? Bu sistemin ne getirdi? Onların ne kölesiyiz zaten. Yaptığımız, ürettiğimiz şeylerin faydasını, menfaatini kimler yiyor? Onları yiyor. Sanki hiç düşmanımız yok. Düşman zaten bizi ele geçirmiş. Her birisine karşı tesanüt ederek, el ele verip müdafaa vaziyeti almaya mecbur iken bunların hepsine karşı direnmemiz lazım. Bunun için de el ele verip tesanüt etmemiz gerekiyor. Birbirimize yardım etmemiz, dayanışma içinde olmamız gerekiyor. Onların hücumunu teshil etmek, onların hücumunu kolaylaştırmak, onların harimi İslam'a, İslam içine almak, girmeleri için kapıları açmak hükmünde olan garazkârane tarafkirlik ve adavetkârane inat hiçbir cihetle ehli imana yakışır mı? Yakışır mı abi ya?
Ehli imanım diyorsun, Müslümanım diyorsun, Kabe'ye doğru secde ediyorsun. Ama Gazze'deki kardeşin parçalanınca, ölünce umrunda olmuyorsun. Bir kola içmekten bile vazgeçemiyorsun. Bu nasıl ehli iman yani? İman biraz ispat eder diyoruz ya. Ha iman tamam. İman hep elhamdülillah Müslümanız. Hareket yok. Bu nasıl Müslümanlık? Yani en ufak bir şeyden, en ufak bir zaten bize zararlı olan içecekten vazgeçemiyoruz. Ha biz ehli imanız ama. Biz ehli imanız. Cuma'dan cumaya camiye gideriz. Biz hiçbir ticaretimizde Allah'ı düşünmeyiz. Yalanı, dalavereyi, siyaseti, faizi hiç umursamadan yaparız, yeriz. Ama biz ehli imanız. Yakışmaz ehli imana bunlar. O düşman daireler, ehli dalalet ve ilhattan tut, ta ehli küfür alemine, ta dünyanın ehval ve mesaibine kadar. Hani sana evet işte bir İsrail ordusu gelecek, gezecek, seni içinden geçecek gibi değil yani. Bunların psikolojik düşmanlarımız da var. Manevi düşmanlarımız da var. İşte bu haramlar, dışarısı, faiz, bankalar, musibetler, dünya korkularımız. Bunlar da bizim düşmanımız. Bunların da bize saldırmalarına, bizi fethetmelerine izin veriyoruz. Birbiri içinde size karşı zararlı bir vaziyet alan, birbiri arkasında size hiddet ve hırs ile bakan belki 70 nevi düşmanlar. Bütün bunlara karşı kuvvetli silahın. Ne ya bu kadar düşmandan bahsediyorsun abi de bunlara karşı nedir bizim silahımız? Ve siperin. Silahımız ve korunağımız ve kalan kalemiz uhuvveti İslamiyedir. Uhuvveti İslamiyedir. Başka da bir şey değil. Bu kalay İslamiye'yi küçük adavetlerle ve bahanelerle sarsmak ne kadar hilaf-ı vicdan ve ne kadar hilaf-ı maslahat-ı İslamiye olduğunu bil, ayır. Bilmiyorum, belki ütopik şeylerden bahsediyorum. Bugün işte dediğim gibi Gazze'de yanan bir çocuğun acısını şu kalpte hissetmekten bahsediyorum. Bilmiyorum, belki bir ütopik olabilir bunlar. Çok zor olabilir. Çünkü gördüğüm şeyler çok kötü şeyler sosyal hayatta. Geçen bir video gördüm. Bir tane adam komşunun çocuğuna tekme atıyor, merdivenlerden düşürüyor. Belki görmüşsünüzdür. Yani nasıl olabilir abi bu ya? Öz çocuğu. Öz çocuğu. Ya şu öz çocuğuna bunu yapan bir adamın biz şeyden bahsediyoruz ya. Gazze'deki, Suriye'deki bir çocuğun acısına ortak olmasını düşünüyoruz. Bakın bize bozdukları bu. Hani biz işgal edileceğiz, hani bizi gelip öldürecekler, topraklarımızı alacaklar. Almışlar zaten. Senin etrafında yaşayan bir adamın kendi çocuğuna davranışını görüyorsun. Bu işgal değil de nedir? Zihin işgal olmamış da ne olmuş? Allah aşkına. Değil mi Umut Hocam? Çok acı şeyler abi bunlar. Müslümana, İslam'a, imana yakışır şeyler mi Allah aşkına? Bizim derhal, derhal, aciliyetle, yoksa mahvolup gideceğiz. Bu suni özgürlüğümüzü de elimizden alacaklar. Özgürüz anlıyoruz ya, onu da alacaklar.
Uhuvveti tekrar korumamız ve yapmamız, oluşturmamız gerekiyor. Ya bir de şu var. Hadis-i şerifte gelmiş ki, hadis-i şeriflerde ne diyor? Ahir zamanın, bir de öyle bir zamandayız ya, düşmanı bak bir de bunları geçtik hani zaten kafir düşman. Bak iki tane bela var üzerimize. Ne onlar? Ahir zamanın Süfyan ve Deccal gibi nifak ve zındıka başına geçecek eşhas-ı müthişe-i muzuraları. Deccal, İslam Deccalı, Süfyan, nifak, ayrılıklar, zındıka başına, küfür başına geçecek. Öyle müthiş şahıslar ki, o kadar dehşetli şahıslar ki, İslam'ın ve beşerin hırs ve şikakından istifade ederek. Bunların o kadar büyük kuvvetleri yok. Hiç aklınıza gelebilir. Düşman çok güçlü abi. Düşman çok güçlü değil. Fitneden, fesattan yararlanıyor. En büyük bela, peygamberlerin korktuğu, sahabelerin korktuğu o şahıslar dahi neyle ele geçiriyorlarmış ümmeti? Fitne ile abi. Ayrılıklarla ele geçiriyorlarmış. Az bir kuvvetle diyoruz. Az bir kuvvetle. Nevi beşeri her cümerç eder. Her cümerç eder. Az bir kuvvetle. Ya abi hayır, çok güçlüler. Öyle mi? Üstad bak başka bir hutubat İngilizlere karşı yazdığı da geçen ders yaptık. Şöyle bir şey diyor. En ziyade hile ve fitne kuvvetiyle. Değil mi? Yaptık abi o derste ama. Ne kuvvetiyle? Hile ve fitne kuvvetiyle. Ayakta duran azametli kuvvetin bize yese düşürmüyor diyor. O hile ve fitneyle ayakta duran hani çok azametli görünüyor. Bugün işte Amerikan uçak savaşı, gemileri, şunlar bunlar, İsrail, F-35'leri çok kuvvetli, çok kuvvetli. Öyle değil. Ne? Hile ve fitne kuvvetiyle ayakta duran azametli kuvvetin bizi yese, ümitsizliğe düşürmüyor diyor Üstad. Evvela hile ve fitne perde altında kaldıkça tesir eder. Öyledir. Fitne ortaya çıktığı zaman ne olur? Fitneye düşenler ayılır. Kafaları açılır. 100 yıldır, 200 yıldır fitnelerini ve hilelerini kullanıyorlar. Perde altında kalmış. Hala bilmiyorlar. Hala içimizde onlara özenen insanlar var. Ben de onlardan biriydim eskiden. Ama artık ne diyor Üstad? Zahire çıkmakla iflas eder, kuvveti söner. Perde öyle yırtılmış ki artık yırtıldı o perde. Medeniyet dedikleri, gelişmişlik dedikleri, Avrupa dedikleri, Amerika, İsrail dediklerinin bugün Gazze'de yaptıklarını görünce o perde yırtıldı artık. Sosyal medya vasıtasıyla güzel bir hayra vesile oldu. Perde öyle yırtılmış ki senin yalanın, hilen, fitnen hezeyana, maskaralığa inkılap edip hakim kalıyor. Hiç endişeniz olmasın. Kaç milyarız? En bütün bombalarını kullansalar yine bizi bitiremezler. Geçen burada şey dedim. Elimize bıçak alıp gitsek yeneriz. İlk giden 30 milyonu öldürsünler. Yine yeneriz. Ama içimizde birliği sağlayamıyoruz. O fitne ve hile ile artık o perde yırtıldı. Üstad diyor bizi ümitsizliğe düşürmeyin.
Düşmeyeceğiz de zaten. O perdeleri yırtıldı. O fos kuvvetleri göründü. Az bir kuvvetle nevi beşeri her cümerç eder ve koca alemi İslam'ı esaret altına alır. Hile ve fitne. Ahir zamanın Deccal ve Süfyan'ı da bunu kullanıyor. Üstad devam ediyor. Ey ehli iman! Zillet içinde esaret altına girmemek isterseniz, zillet içinde, sefillik içinde esaret altına girmemek isterseniz aklınızı başınıza alınız. İhtilafınızdan istifade eden zalimlere karşı innemel mu'minune ihvatun. Yani ne demek bu? Müminler kardeştir. Müminler kardeştir. O nefret ettiğin o sınıf arkadaşın senin kardeşindir. Cuma'da sana ters bakan, omuz atan senin kardeşindir. Kalay kutsiyesi içine giriniz. Şimdi dedim, Zeynep dedim de tamam kardeşim de biraz da hani işimizi keşke kolaylaştırsalar. Ama Zek ne dedi bana? Abi ne olursa olsun senin kardeşindir. Ne yaparsa yapsın senin kardeşindir. Kalay kutsiyesi içine giriniz, tahassun ediniz. Yoksa ne hayatınızı, bak yoksa geliyor gelmekte olan. Ne hayatınızı muhafaza ne de hukukunuzu müdafaa edebilirsiniz. Ne hayat kalacak ne hukuk kalacak abi. Malumdur ki iki kahraman birbiriyle boğuşurken bir çocuk ikisini de dövebilir. İki tane kahraman dövüşür, bir çocuk ikisini de kesebilir, dövebilir. Bir mizanda iki dağ birbirine karşı muvazenede bulunsa, iki dağı bir tartıya koyduğumuzu düşün. Bir küçük taş muvazenelerini bozup onlarla oynayabilir. Dengede olan iki tane, bir tane koydun, bir tanesini yukarı çıkarttın. Ona koydun, onu yukarı çıkarttın, aşağı düştü. Birini yukarı, birini aşağı indirir. Aha biz o dağlarız, onlar o küçük taşlardır. İşte ey ehli iman, ihtiraslarınızdan. Artık dediğim gibi yeter ya. Bu dünya sevgi yeter abi vallahi. Yeter daha ne kadar doyacağız? Daha ne kadar yığacağız Muaz abi? Yeter. Şu ihtiraslardan bir vazgeçelim ya. Abi o seviyorum. Bir senin mi çocuğun var? Yok. Bir senin mi ihtiyaçların var? Yok. Ölüp gideceğiz zaten. Şu ihtiraslarımızdan biraz vazgeçmemiz. Ancak vazgeçenler onlarla mücadele edebiliyor zaten. Ancak vazgeçenler onlara karşı ses çıkartabiliyor zaten. Dünya, dünya, dünya. Geliyoruz buraya, medresedeyiz. Akşama kadar dışarıda dünya konuşuyoruz. Sonra niye olmuyor? Sonra niye adam yetiştirmiyor? Niye toplumu düzeltemiyoruz? Niye kendimiz düzelmiyoruz? Dünya yeter ya. Doyalım artık be. Ve husumetkarane tarafgirliklerinizden. Bak bunlar husumetkarane. Aman Fener, aman Galatasaray. Ya bunu bunda bile yeniliyoruz. Bırak yani. Bırak Arabı, Kürdü, Türk'ü. Bunda bile bitirmişler bizi ya.
Bu tarafgirliklerinizden kuvvetiniz hiçe iner. İşte bu yüzden kuvvetimiz yok. Çok büyük kuvvetlerimiz var ama bu ayrılıklarımızdan, ihtiraslarımızdan mütevellit kuvvetimiz hiçe inmiş. Az bir kuvvetle ezilebilirsiniz ki az bir kuvvetle eziyorlar. Bak, az bir kuvvetle eziyorlar. Topla, tüfekle, gemiyle geldikleri zaman Çanakkale'deki gibi geri gönderiyorsun. Ama siyasetle, fitneyle, hileyle geldiği zaman İstanbul'u onlara emanet ediyorsun. Tarihe de bakmak lazım. Niye? Düşmemek lazım. Bu ayrılıkları bir kenara bırakıp ihtiraslarımızdan vazgeçmemiz lazım. Hayatı içtimaiyenizle alakanız varsa, ya sosyal hayatınızı seviyorsanız, şehrinizi, vatanınızı, çoluk çocuğunuzu seviyorsanız, şu diyor. Bir hadis-i şeriften bahsediyor üstad. Direkt şeyin mealini vereyim. Müminin mümine bağlılığı parçaları birbirini tutan bina gibidir. Düsturu aliyeyi düsturu hayat yapınız. Bu ali düsturu, düsturu hayat yapmalıyız. Bir binanın bağlayan, tutan parçaları gibiyiz biz ümmet olarak. Sefaleti dünyeviyeden ve şekaveti uhreviyeden kurtulunuz. Bunu yaparsak eğer şu dünyevi sefaletten ve uhrevi şekavetten kurtulacağız inşallah. Hakkınızı helal edin. Yani Uhuvvet Risalesi'nin son kısmından bir yer okudum. Merak edenler 22. mektupta geçiyor Uhuvvet Risalesi. Sonra gıybet bahsi falan da var. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.